Merhaba, Dövmecinin Resim Defteri kanalının beşinci videosu olan simetri çalışmasına hoş geldiniz. Simetri çalışması basit, temel bir çalışma gibi gözükse de bize kazandıracağı oran orantı duygusuyla çalışmaların niteliğini arttıracaktır. Cetvelle düz bir çizgi çektikten sonra bu çizginin sol tarafına rastgele şekiller çizebiliriz ve bu şekillerin sağ tarafına simetrini, ayna görüntüsünü oluşturmaya çalışacağız. Burada iki tane çizim yaptım. Birinde olası yapacağımız hataları, diğerinde ise bu hataları nasıl engelleyeceğimize dair bilgiler yer alacak. Çizgiyi çekerken yapabileceğim olası hatalar, bu düz olan çizgiyi daha aşağı doğru, daha yukarı doğru ya da olduğundan daha uzun ya da kısa çizebilirim. Olduğundan daha uzun çiziyorum. Şimdi kulağın bir açısı var. Tabii bu simetrik bu yöne doğru gitmeli. Bazen dalgınlıkla yine aynı yöne doğru götürebiliriz. Aynı yöne doğru olsaydı bunu tekrarlamak kolay olacaktı. Ama tam ters bir açıyı çizmek aynı yöndeki bir açı kadar kolay olmayacak. Aynı zamanda bu açıyı olduğundan daha dik, olduğundan daha yatay çizebiliriz ve e, bulunduğu yerden daha kısa. Bakınca şöyle bir hizada ama biz bunu da olduğundan biraz daha kısa çizelim. Ve aşağı doğru geldiği bir açı var. Onun da bittiği bir alan var. Bunu da olduğundan biraz daha aşağıda ya da yukarıda bitireyim. Aslında bu iki çizgi arasında bu taraf daha aşağıdayken biz bunu daha yukarı çizerek bir hata yaptık. Burayı birleştiriyorum. Sonra burada bir açımız var. Belli bir eğime sahip. Ama biz bu eğimi olduğundan daha fazla görebiliriz. Ardından buradaki noktamız içe doğru geliyor. Burada da bir hata yapalım. Mesela kısa tuttuk ve mecburen de bunu buradan birleştirdik ve hiç olmaması gereken bir noktada. Ardından şu alanı oluşturalım. Ya da bu sefer diyelim ki buradan başlayalım. Yukarı doğru bir gidişimiz var. Bizim bitim noktamız hatalı olduğu için mecburen bu çizgide hatalı olacaktır. Ardından iç eksenini yapalım. Bu hatalı noktamızdan çıkartalım. Ben de o hataya düşüyordum.
Çizimimizde oldukça sapma payları oldu. Şimdi ise burada neler yapmamız gerektiğine bakalım. Bunu bence birkaç ayrı şekilde çalışabiliriz. Oranı ve eğimi buraya tam doğru bir şekilde verirsek yaklaşık iki santim. Sonra bu açıyı bulmak için neler yapabiliriz? Açının başladığı yeri biliyoruz ama gideceği dereceyi bulmak için şuradaki mesafeyi bulduğumuzda yedi santimlik bir mesafe. yedi santimi burada bulduğumuzda ve bu cetvelimizde eğer düzse bu açıyı bulmuş olacağız. Cetvelimizin düz olup olmadığını anlamak için şu kenarda kalan boşluklara bakabiliriz. Ardından bu açıyı bulmak için ise yine cetvelimizin yanı kağıdımızla hizalı olursa düz olduğundan emin olabiliriz. Bulunduğu alanı belirledim. Ardından da şu ölçüye bakacağım. altı buçuk santim. Yine bu iki noktayı birleştirdiğimde bu açının ayna görüntüsünü elde etmiş olacağım. Sağlama yapmak için çizgi yaptığımda bu dikey çizginin bu tarafına doğru bir açı var. Yani bizim e, buradan bir çekeceğimiz dikey çizgiye göre ayna görüntüsünde içe doğru bir açı olmalı. Bizde de öyle gözüküyor. Yine iki noktamız var. Bu iki noktayı birleştiriyorum. Şimdi biraz da kalemle ölçü alarak gidecek olursam burada bir mesafemiz var. Bu mesafeyi kalemle ölçüyorum. Kaldığı noktayı aklımda tutuyorum. Aynı hizada olup olmadığına bakmak için bir çizgi çekiyorum. Başladığı nokta burası ve ortaya çıkan e, üçgenleri de kıyas ediyorum. Yaklaşık yakın gözüküyor. Bu noktayı eğer doğru bulduysam zaten burayla birleşecek. Ardından buradaki mesafe kadar şuraya doğru uzatıyorum ve bu iki noktayı birleştiriyorum. Şuradaki eğimi bulmak istiyorum. Ardından bu düz çizgiyi dikeylerde ve yataylarda kontrol ediyorum. Dikeyde kulaktan bu kadar dışarıda kalmış. Gözümle çizerken araştırma çizgilerinden yararlanabilirim. Bastırılmamış birçok çizgi yapar ve emin olduktan sonra üzerinden daha koyu ve tek bir çizgi geçerim. Ortaya bu şekilde bir görüntü çıktı. Çizimlerimizi sürekli dikeylerde ve yataylarda kıyaslarsak hangisi daha önde, hangisi daha geride, bir dik çektiğimde açı hangi yöne doğru gibi kıyaslamalar yaparsak daha hatasız çizimler yapmamız mümkün olacak. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.